Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Bugünkü videomuzda devletin okullara dağıttığı General Mobile E tab beş Şimdi e, bu sefer oyun yüklemesini yapacağım. Daha önce de kutu açılım videosunu yapmıştım. O kutu açılım videosuna gitmek istiyorsanız e, açıklamalarda linkini vereceğim sizlere. Oradan gidebilirsiniz. E, bana destek olmak için abone olup e, videoyu, videoyu, videoya like atıp e, paylaşmayı unutmayın. Bunu yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ee, öncelikle ben size bunu, bu işlemi önermiyorum kesinlikle. Herhangi bir sorunu olur mu bilmiyorum. Ben yaptım yani. Oyunlar var. Herhangi bir sorun olur mu bilmiyorum sizde. Ee, yani önermiyorum size bunu ama yapmak isteyenler yapsın, sadece gösteriyorum. Her neyse, işleme geçelim. Ee, Adobe Reader e, dosya yöneticisi kaldırıldı. Bu uygula-, böyle uygulamaları yüklediğini öğrendim M E P ve e, güncelleme getirerek dosya yöneticisini kaldırdı e, tabletten. O yüzden e, E B A Market'e girerek normal şeyi indiriyorsunuz. E B A Market'ten şu Adobe, şöyle göstereyim. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar. Adobe Reader'ı. Ondan sonra e, hangi oyunu indirmek istiyorsanız tarayıcıya girip onu, a, onun A P K'sını indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra Adobe Reader'a giriyorsunuz arkadaşlar. Belgeler diyorsunuz. Buradan buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hangi oyunu yüklemek istiyorsanız, e, hangi oyunu indirse, indirse, indirdiyseniz A P K'sını o buraya gelir arkadaşlar. Mesela burada In Arms'ı, yani B A üçü kurmak istiyorsak şu işlemi yapacağız arkadaşlar. Taşı diyeceğiz. Ondan sonra buradan Download seçeceğiz. Download'a taşıyacağız arkadaşlar. Sonra Download'a gideceğiz. Bir dakika. Download'a gideceğiz. Arkadaşlar bu şekilde Download'a gideceğiz. Ondan sonra buradan e, yok, bu işlemi sonra yapacağız. Şunu bir silelim arkadaşlar. Bir de aynen bunu silelim. Tamam. Şimdi bura böyle kalıyor. Biz böyle gidiyoruz. E B A Market'e giriyoruz. E B A Market'ten herhangi bir uygulama indireceğiz. Megabyte internetiniz hızlıysa düşük, e, yüksek megabaytlı bir şey indirin. E, yavaşsa da düşük megabaytlı indirin ki daha da uzun sürmesin arkadaşlar. E, ben şimdi E B A dergili indireceğim. Megabyte düşük ve internetim hızlı ama ben hızlıca yaparım inşallah. E, bir yandan anlatıyorum. Yavaş olabilir. Ben aslında biraz daha yüksek bir şey yapabilirsem bakayım. bir megabayt bu olmaz. T D K. Neyse, bu daha yüksek. Neredeyse dokuz yüz megabayt. Bunu yapalım arkadaşlar. İndir ve kur dediğimiz anda hemen şu kare tuşuna basacağız arkadaşlar. Bakın. Bu geldiği anda basacağız, tamam mı arkadaşlar? Sonra buraya gelmez. Bunun adı e, E B A Market'ten indirdiğimizin adı kırk bir A P K'ymış. Hemen buradan siliyoruz arkadaşlar. Hangi oyunun A P K'sını indirsek onu yeniden adlandır deyip onun adını kırk bir nokta A P K yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bitti deyip E B A Market'e dönüyoruz. Bunun e, Hemen dönmeniz lazım bu dolmadan. Şimdi bunun dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi gözüküyordur. Bunun dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Dolduktan sonra arkadaşlar dolduktan sonra yüklenecektir büyük bir ihtimalle. Ee, evet bu çıktı. Şimdi hmm, yeniden bir şey daha çıkacaktır. Şurada. Çıkacak. Evet çıktı. Bakın Game of the bir şeyler dedi. Ee, bakalım arkadaşlar. Ben de zaten önceden yüklemiştim. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde yükleniyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız yükleniyor. Deneyin isterseniz. Yükleniyor. Ben gene diyorum, kimseye önermiyorum diyorum. Mesela ben önceden yüklemiştim ama tekrardan bunu yaptığım için baştan ol-, olabilir. Güncellemesi gitmiş olabilir. Bilmiyorum. He, yok gitmemiş arkadaşlar. Bunun sesini de biraz kısalım. Gitmemiş arkadaşlar. Bu şekilde e, istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. E, bazıları demiş ki Google Play yok demiş. Google Play de bu şekilde yükleyebilirsiniz. Ben daha önce yüklemedim. Ben direkt oyunları bu şekilde yüklüyorum. E, yükleyebiliyorsunuz. Mesela Asphalt sekizi bu şekilde yükledim. E, e, ondan sonra işte video alıntıdır. Ken-, bana ait değildir video. Ben de bir yerden buldum ve size göstermek istedim. E, şimdi baktığınız, gördüğünüz gibi Asphalt sekize giriyor. Yani şu şekilde mesela şunu yapalım. Oynayalım, görün siz de. Şöyle bir arabam var. Sesi biraz daha kısayım. Sesim gelsin sizlere. Gördüğünüz gibi işte Asphalt sekiz yüklü. E, dosya yöneticisi kaldırıldığı için Adobe'yi kullanıyoruz. Bu da dosya yöneticisi kalktığı için bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor. Şimdi oynamakla uğraşmayalım bence. Ya, İstediğiniz iş, istediğiniz oyunu bu şekilde yükleyebilirsiniz. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela diyelim ki e, buraya Clean Master yüklediniz. Clean Master'ı yüklediğiniz zaman bu gider. Clean Master gider. Ama Gameloft'un oyunları gitmez. Gameloft'un Gameloft'un oyunları gitmez. Mesela şu dördü de Gameloft'un oyunları. Burada da var zaten. dördü de Gameloft'un oyunları gitmedi. Çünkü e, güncelleme gelince bunlar gitmiyor ama diğer çoğu şey gidiyor. Yani onu söyleyeyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Abone, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like butonuna basın ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.